Adım Adım Doğa kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler için kanlıca mantarı videosu çekeceğiz. Sinop'un Durağan ilçesinin yaylalarındayız bugün. Amacımız kanlıca mantarı bulmak. Artık zamanı geldi. Biraz biraz da çıkmaya başlamış. Belki böyle çokça toplamak değil amacımız. Yiyecek kadar, bizlere ağzımızı tatlandıracak kadar kanlıca mantar bulmak istiyoruz. Manzaramız çok güzel. Gördüğünüz gibi. Kanlıca mantarı genel olarak çamlık arazilerde bulunur. Nemli ortamları seviyor. Karadeniz bölgesinde de özellikle çamlık ormanlıklarda sıkça karşılaşılıyor bu mantarla. Yani şuralarda falan buluruz gibi geliyor. Bakalım, yani hani dediğim gibi çokça bir mantar beklemiyoruz ama en azından videomuzda yer alacak kadar mantar buluruz gibi geliyor. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. İlk mantarımızı bulduk. Görüyorsunuz kanlıca mantarı. Evet, şurada da var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada da var. Evet, gördüğünüz gibi bunlar kanlıca mantarı. Şu biraz kocamış ama şunlar gayet güzel. Evet, ilk mantarlarımız. Görüyorsunuz. Aramaya devam. Aradığımız yerde yapısı itibariyle böyle hem çamlık ormanları hem de eğrelti otlarının olduğu bir alan.
Gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle mantarlar da var tabi. Şimdi biz hani kanlıcayı biliyoruz, kanlıca topluyoruz ama bunların da ne mantar olduğunu yorumlara yazabilirsiniz. Hani yenmez demiyorum çünkü bilmiyoruz. Belki sizin de tükettiğiniz bir mantar çeşididir bunlar. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İnanın mantar bulamasak bile şu doğanın güzelliği, doğanın huzuru insana yetiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Mis gibi oksijen. Yani insan hem sinirden hem stresten uzak. Hem bir yandan mantarımızı arıyoruz. Hem bir yandan da kafamızı dinliyoruz arkadaşlar. Sizleri de görüntülerle bir nebze olsun stresinizden uzaklaştırabiliyorsak ne mutlu bizlere. Evet arkadaşlar. Kanlıca mantarları bulmaya devam. Evet. Orada da var. Bu küçük, bunu bırakalım geriye. Bakın şuralarda da var. Bu mantar ocak deriz, böyle ocak halinde bulunuyor genelde. Yani bir tane bulduğumuz yerde muhakkak dikkatlice baktığımızda birkaç tane daha bulabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın bir tane de hemen burada yakınında burada var. Bayağı da irice. Evet. Bulmaya devam.
Hadi bak. Gel.
Evet.
Aha.
Mantarlar çürümemiş, güzel.
Neyse güzel. Hadi. Bunlar.
Muhtemelen şuranın altında da var bak, kocaman höbek olmuş.
Bak bak bak.
Aynen.
Allah'ım nasıl bulacağız ya Rabbi.
<laughs>
<laughs> Yüzünü çıkartma bizi ya Rabbi. Ha, olmaz. Al onlar. Aynı bu. Ben çocukluğumda dirakın doğumum.
Aha, aynen.
Çocukluğunu unutmadım.
Bu bir iki tane ufak var, onları almayalım, onlar büyüsünler.
Sen kime soracak? Al al.
Yok yok, çok ufak, çok ufak o, çok ufak.
Çok mu büyük? Ha, tamam öyle. Şunlar keselim. Ha, bunlar kes.
Tamam.
Bırak. Ha, bunlar da kes.
Çok ufak onlar.
Tamam oğlum.
Onlar çok ufak.
Çok varsa bırak boş ver.
Büyüsünler.
Şu kursağına da alalım.
Onları öyle alalım.
Tamam.
Şu onun kurtarını vardır.
Evet maşallah, görüyorsunuz bereketi.
Ya mantar ormana gittikçe geçen sene de sağ yalan gelir. Hiç bal mantar değil.
Evet bakın burada da var.
O şey mantar bir de. Balkanın dediğimizde o mantar da çok önemli.
Aynen. Onu da güzel diyorlar. İnşallah onu da toplayacağız.
Buralarda var mı bilmiyorum ki. Koymayalım poşete.
Şöyle bir yoklayalım şuraları.
Evet, güzel.
Ana sen onları poşete at. Evet. Şöyle bir bakalım.
Yemesine göre değil. Bunu toplaması ayrı bir
Aynen öyle. Bunu toplaması zevkli. Yemesinden ziyade
zevki var yani.
çok da abartmadan toplayıp yiyeceğiz inşallah.
Benim küçük gelin abi keyifli. Ana bir baktım herkes attı. Bir zamanı bakayım. Dünya kalmadı yani. Herkes atıyor. Aa buralardan toplamış olur ama.
Aynen oralarda almışlar.
Bakalım inşallah bir yerde daha bir şey gelir.
Evet. iki tane daha kanlıca bulduk. Görüyorsunuz. Hatta bir tane de hemen burada elimizin altında varmış. Bakın. Görüyorsunuz. <laughs> Yani elimizin altında bir tane buldukça diğerleri de çıkıyor. Hadi götür kutuya at oraya. Bunları al, hepsini al, avucunu aç. Aç avucunu al, bunu da al. Al. Al bunları. Aç. Hadi götür kutuya at. Hadi. Mantar buldum.
Ne oldu?
Burada bak. Şu güzelliğe bak değil mi? Nerede çıkmış? Hadi al bakalım onu oradan. Al. Evet. Al oğlum. Ah kırma dur. Al. Al hadi. Al onu kutuya götür hadi. Bunu da al. Bunu da al. Bunu da al. Tamam. Hadi bakalım. Hadi kutumuzu at gel. Evet arkadaşlar, şu mantarı göstermek istedim size. Bizim bölgemizde bu mantara halı saçağı diyorlar. Halı saçağı deniyor. Yapısı itibariyle halının böyle saçaklarına, püsküllerine benzediği için halı saçağı deniyor. Bu da böyle ufaktan ufaktan çıkmaya başlamış ama bu daha çok ufak. Yani bu böyle marul demeti gibi oluyor. Hani doğru tabir etmek gerekirse. Şu an için daha ufak ama ufaktan ufaktan da olsa çıkmaya başlamış. Bakın şöyle göstereyim size. Bunlar büyüdüğünde bundan da toplayacağız. Bunun için de bir video çekeceğiz.
Bakın burada kocaman bir tür var, nedir bilmiyorum. Bunu da yorumlardan yazabilirsiniz. Altı şöyle böyle bir mantar. Yenilip yenilmediği ile alakalı yorumlarınızı bekliyoruz. Dolaşmaya devam ormanlık alanda. Bu da muhtemelen aynısından o deminki gösterdiğimin. Evet, bu ormanlık alandan bu kadar kanlıca bulduk. <laughs> Say bakayım kaç tane say. Heh. 6. Kokla bakayım. Güzel mi?
Güzel.
Evet arkadaşlar, şu an ikinci ormanlık alanımızda durduk. Ve işte kanlıca mantarımız burada. Bir tane burada var. Şurada tikenlik alan içerisinde de gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Bir tane de burada var. Toplamaya devam edeceğiz. Şunu alabilirsek güzel olacak. Evet. Evet, görüyorsunuz. Mis gibi, çiçek gibi kanlıca mantarı. Kovamıza atalım. Evet, görüyorsunuz. Hiç kurt yok, bir şey yok. Maşallah. Doğaya çıkan aç kalmıyor. Toplamaya devam. Bakın bir tane de şurada var. Bu mantarlar nedir bilmiyoruz ama onun yanında var. Onu da alalım. Evet, toplamaya devam. Evet, bir tane de burada var. Büyükçe bir mantar. İnşallah kurtlu değildir. Yok, gayet güzel. Herhangi bir kurdu bir şey yok. Kurt olsa bu saplarında oluyor. Sapında olduğu zaman da genelinde de oluyor. Kovamıza atıyoruz. Toplamaya devam. Bakın görüyorsunuz. Bir tane de şurada var. Aynı şekilde bu da çok güzel. Bunlar tam böyle kuzinede, kömürün üzerinde kızartmalık. Görüyorsunuz, mis gibi mantar. Başka şurada bir tane çok ufak var. Onu almıyoruz. O büyüsün. Başka nasibi olan alsın. Biz aramaya devam ediyoruz. Devam.
Arkadaşlar mantar ararken doğanın bize verdiği nimetlerden de faydalanmak lazım. Görüyorsunuz böğürtlenleri. Bir yandan da böyle hafif acıkır gibi olmuştuk. Böğürtlen yiyelim biraz da. Gayet de güzel, lezzetliymiş. Evet. Görüyorsunuz. Taze taze böğürtlen. Bir yandan mantar ararken bir yandan da doğanın bize verdiği hediyeler. Müsaadenizle yiyorum. Gayet de lezzetli. Aramaya devam. Bir yandan mantar aramaya devam ediyoruz. Bir yandan da sohbet edelim arkadaşlar. Evet. Şehirden uzak yaylada, Sinop'un Durağan ilçesinin yaylalarındayız. Ormanlık alandayız. Huzurun olduğu yerdeyiz. Yani şehirde hem işimizin stresi, hem şehrin stresi, insan bunalıyor. Biraz böyle rahatlamak için, huzur bulmak için doğaya kaçıyor. Bugün bizim için de böyle bir gün oldu. Yani gördüğünüz gibi şu ortam her şeye bedel arkadaşlar. Bunların maddi karşılığı olamaz. Tabii bunların başına da önce Allah sağlık sıhhat versin herkese. Sağlık önemli. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde olmadıktan sonra bunların da hiçbir anlamı yok. Allah önce sağlık versin. Yani tonla paramız olsa, tonla malımız, mülkümüz, altınımız olsa buraları gezip göremedikten sonra bir anlamı yok. Onun için tüm takipçilerimize, tüm izleyenlerimize öncelikle Allah'tan sağlık, sıhhat diliyoruz.
Bu arada arkadaşlar kanalımızı takip etmeniz önemli bizim için. Yani doğa videolarını, mantar videolarını, doğada yemek videolarını seviyorsanız, izlemek istiyorsanız kanalımızı takip edin. Abone olup like atmayı da unutmayın. Yorumlarınız bizim için önemli, değerli arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz. Yani olumsuz da eleştiri de yapabilirsiniz. Dikkate almamız gerekenleri dikkate alırız biz de. Sayfamızı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Aramaya devam sevgili dostlar. Kanlıca mantarı aramaya devam. Evet, bir tane daha kanlıca mantarı bulduk. Yeşilliğin içerisinde görüyorsunuz. Gayet güzel. Kökünü bırakalım. Evet. Aramaya devam edeceğiz. Ormanda da bayağı mantar arayanlar var. Dediğimiz gibi yani bu yörede kanlıca mantarı çok tüketilen, sevilen bir mantar. Pazarlarda falan da satışı oluyor. Onun için şu an herkes mantar arıyor. Kanlıca mantarı arıyor. Orman içerisinde sesler var. Aramaya devam ediyoruz. <laughs> İlginç ilginç de sesler geliyor.
Evet bakın bir tane de burada denk geldi şimdi bize. Biliyorsunuz gayet güzel bir mantar. Bunu da alalım. Bir tane de bakın şurada çalılıkların içerisinde var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şimdi göstereceğim size. Bakın. Gördünüz. Evet bir tane de şurada var. Bakın burada yine çalılıkların içerisinde bitmiş. Bunlar lezzetli kanlıca mantarı. Başka var mı? Başka şu an göremiyorum. Derken şurada da bir tane var. Şunları şöyle bırakalım. Görüyorsunuz çok güzel mantarlar bunlar. Şöyle bakalım. Ufaklar var ama onları almayacağız. Başka şu an görünen burada yok. Evet. Görüyorsunuz bunları. Bunlar güzel kanlıca mantarları. Aa, şurada da varmış hatta. <laughs> Bakın toplarken fark ettim. Öbürkülerle temizlerken fark ettim. Bir tane de buradan çıktı. Bunlar çok güzel kanlıca mantarları. Şöyle yakın çekim alalım. Evet arkadaşlar. Bugünkü kanlıca toplama videomuzun sonuna geldik. Kovamızı doldurduk. Bize yeterince bulduk. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza desteğinizi bekliyoruz. Hepinize doğayla iç içe mutlu günler diliyoruz.